Evet, hemen merhabalar diyelim Oğuzhan Bey.
Merhabalar, iyi akşamlar, iyi geceler.
Güzel bir sahne öncesi.
Hoş geldiniz. Evet, e, ilk defa sahne alıyoruz. E, İstanbul'un çok güzel bir yerinde çok güzel bir mekan açıldı. Çok sevdiğimiz insanlar açtılar. Biz de dedik ki siz varsanız biz de varız. Bakalım bu akşam başlıyoruz. Ben de heyecanlıyım onlar kadar yani.
Geldiğiniz duyulduktan sonra mekanda yer kalmamış, oturacak yer bulamamış.
Az önce duydum, çok hoşuma gitti. Çaktırma, nazar değmesin diye söylemiyorum.
Maşallah.
Sol dağıtmışız. Her şey yolunda, keyfimiz yerinde, süper.
Hemen yeni çalışmanı sormak istiyorum.
Ee, yeni şarkı muhtemelen Kasım bitmeden yeni şarkı çıkarıyor olacağım. Ee, onun dışında artık böyle bir birer ay, ikişer ay arayla e, derdim, niyetim sürekli yeni şarkılar vermek, sahne yapmak. Ee, boş zamanlarında da dışarı çıkmak, arkadaşlarımla eğlenmek ve sizle karşılaşmak. Planım bu, bu kış.
Uzun uzun karşılaşacağız.
Kışın beraberiz yani.
Nasıl şarkılar geliyor? Biraz şarkılardan bahsedebilir miyiz?
Her şey yolunda, çok şükür. Keyfimiz çok yerinde. Ee, yazın böyle bir küçük ara verdim. Böyle bir, bir dinledim her şeyi. Ne oluyor, ne bitiyor. Biraz da çalıştık. Şahane şeyler ürettik. Ee, hem Çağrı Telkıvran'la hem Salmantil'le. Ee, çok güzel şarkılarımız var. Galiba böyle bir, bir bombardıman yapacağız ama dur bakalım. Yani bir on beş güne başlarız diye düşünüyorum.
Çoğu sanatçı da yeni şarkılar çıkartıyor biliyorsunuz.
Evet.
Nasıl buldunuz yeni şarkıları? Bir korkunuz var mı?
Çok güzel. Ben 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 Türkçe pop müzik e, hastasıyım. E, bütün besteciler, söz yazarları hepsini takip ediyorum. Yorumcu arkadaşlarımı çok iyi takip ediyorum. Hepsi çok yakın arkadaşlarım zaten. Bence şahane şarkılar üretiliyor. Ee, hepsini de bayıla bayıla dinliyorum vallahi. Yani herkese çok çok başarılar diliyorum buradan tekrar.
Yılbaşı sahnelerini sormak istiyorum. Yılbaşında sahne alacak mısınız? Neler yapacaksınız?
Yılbaşında çalışıyorum bu yıl. Uzun zamandır çalışmıyordum. Yılbaşını kendime ayırıyordum. Bu sene Antalya'dayım inşallah. Ee, ama daha var. Bir buçuk ay mı var? Bir buçuk ay var.
Evden şikayet var mı efendim bu? Anneden bu yılbaşı beraber olamayacağız gibisinden.
Ee, e, yok yok. Onlar şeydeler hep. Allah işini gücünü rast getirsin.
Çalış.
<laughs> Tabii hiç sorun yok falan. Ee, yılbaşı gecesini geçirmesek bir sonrasını bir öncesini mutlaka zaten onlarla geçiriyoruz. Canımız ciğerimiz, ailemizi seviyoruz. Sağ olsunlar.
Son olarak da biliyorsunuz ki çok güzel giden bir ilişkiniz var. Oğuzhan Koç artık aradığı ilişkiyi, aşkı buldu mu?
Ha. Her şey çok yolunda diyeyim. Keyfimiz çok yerinde. Ee, nazarlar değmesin.
Bir şarkı gelir mi?
Gelebilir, neden gelmesin? Ben aşk şarkıları yazıyorum oldum olası. Ee, mutlaka bir tane gelir bir ara. Gelince de öğrenirsiniz.
Daha fazla sıkıştırmayalım o zaman.
Teşekkür ettim. Dur beni kızartma hadi.
Çok teşekkür ederim.